Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Trendyol'dan yaptığım alışveriş paylaşmak istiyorum. Umarım sizin için de bir fikir olur. Belki ihtiyacınız vardır. Böyle bir paylaşım yapmak istiyorum. Öncelikle almış olduğum ilk ürün şu Solgar markasına ait B on iki vitamini. Bu B on iki vitaminini, e, genelde işte çok fazla et yemeyenler, işte unutkanlığı olanlar yaşıyor ama ben malum bir operasyon geçirdim ve doktorumun önerisiyle ben bu ürünü aldım. Fiyat, e, şeyden, e, Trendyol'dan fiyatları oldukça uyguna da aldım. Çünkü eczanelerde gerçekten çok daha farklı ve fiyatları oldukça yüksek. E, sonrasında yine Solgar markasına ait olan bu V iki bin ürünü aldım. Arkadaşlar ben artık bariyatrik besleniyorum. Malum bir, e, tüp mide operasyonu geçirdim. Bir, e, şeker problemim vardı. E, sağlık için olmak zorundaydım ve oldum. Allah'a şükür eski sağlığıma da yavaş yavaş kavuşacağım. E, doktorumun önerisiyle bunu aldım. Normalde biz bariyatrik beslendiğimiz için, e, içer, e, içeriği çok, e, yoğun olan vitaminler kullanmak zorundayız. Yani normal eczanelerde tabii ki satılıyor ama bizim kullandığımız ürünler özellikle ilk bir ay çok yoğun, e, yüksek miktarlı olan içerisindeki, e, vitaminlerin çok, e, daha yüksek olduğu markalar kullandım. İşte birkaç marka var bunun içerisinde kullandım ama onları genelde ağızdan emerek kullanmak zorundaydım ve bu operasyon sonucunda benim damak tadım o kadar değişti ki e, şekerli hiçbir şey yemiyorum. Midem bulanıyor ve onlar da çok şekerliydi. Doktorumdan rica ettim. Dedim ki lütfen bana yutabileceğim. Yani bebek midem var artık çünkü. Midem küçük, böyle baş parmağım kadar falan kaldı. Tabii mide büyüyen bir şey. Ben bunu büyütmek istemiyorum. Onun kabul edeceği bir ürün önerin bana. Çünkü ben bunu yutamıyorum. Yani ağzıma aldığım an kusmam ihtiyaç hissediyorum. Çok tatlı geliyor. O da bana Solgar'ın bu V iki bin olan ürünü önerdi. İçeriği de şurada var. Bizim gibi bariyatrik beslenen, sleeve gastrektomi ameliyatı geçiren hastalar için uygun olan içeriğe sahip bir ürün bu. Dediğim gibi eğer ihtiyacınız varsa bakın derim. Şu malum pandemi döneminde de bu vitamin ve minerallere çok ihtiyacımız var. E zaten benim de ekstra bir ihtiyacım var. Mecburen bunlar başucumda duruyor. İkinci ürün ise benim keş-, keşfettiğim Doppelherz markasına ait. Şöyle markayı göstereyim size şurada.
Kolajen. Arkadaşlar bu kolajen e, ne yapıyor? Kolajenle ilgili internette detaylı aratabilirsiniz. Eğer arzu ederseniz bununla ilgili içerinde ne var, ne yok, ne işe yarıyor? Lütfen aşağıya belirtin. Bu markaya ait, bu ürüne ait, bu kolajenlere ait sizlerle detaylı bilgi paylaşım bir videoda çekerim. Ee, bunlar bu pakette otuz tane var. Bir gün, yani şöyle her gün bir tane içmeniz gerekiyor ki faydasını görebilirsiniz. Ee, ben kutusunu attım. Öyle başucuma dizdim. Oradan tık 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 çekmecemden alıp içiyorum. Bu biraz pahalı bir ürün. İndirimden aldım ben bunu. Ama hani sağlığa yat- yapılan yatırım çok daha kıymetli ve özel. Onun için verdiğim paraya acımadım. Açıkçası üç yüz liraya falan almış oldum bunu. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim ıvır zıvır alışverişime. Şimdi malum Trendyol bir indirim yaptı. Ben de çok merak etmiştim ve yorumlarına da baktım. Gayet güzel olduğunu söylediler. Bir ürün aldım. O da bu Selim Beauty markasına ait B B krem. Krem şöyle çıkartayım ürünü. Bu şekilde. Hemen okuyorum sizin için. Şöyle B B krem cilt tonunu eşitler. Anti-aging'tir diyor. Nemlendirici özelliği varmış. İpeksi dokunuş diyor. Ben dark olanını aldım. Şöyle göstereyim sizlere de. Ben hala bronzluyum biraz. Onun için bana dark daha uygun olur diye düşünüyorum. Bunu aldım. İçindekiler kısmında da ne oldu şurada yazıyor. Eğer arzu ederseniz ve benim merak ederseniz alabilirsiniz. Hatta ben şöyle yapayım size. Biraz önce şuraya sürdüm. Şu şekilde göstereyim. Bakın şu an elimde bu ürün var. Şurada. Sürer sürmez o kadar çabuk dağıldı ki. Sanırım severek kullanacağım. Yorumları fena değildi çünkü. Evet arkadaşlar, almış olduğum diğer bir ürün şu Bambi'nin bir ayakkabısı. Bunlar da bayağı indirime girmişti. Fiyatları oldukça uygundu. Oradan aldım. Evet, şu benim herkesin babaanne ayakkabısı olarak bildiğim. Evet, ben de öyle biliyorum ama o kadar rahat ki günlük kullanımda. Terlik gibi böyle ayağıma tık takıp ve çıkıyorum. Mevsim geçişlerinde çok kullanıyorum. İşte ilkbahar, sonbahar mevsim geçişlerinde. Bu benim kurtarıcım oluyor. Terlik gibi giyip çıkıyorum. Bambi'de de bayağı bir indirim vardı. O zaman almıştım. Sanırım yetmiş liraya falan geldi bana bu. Sonrasında Bambi'den daha da farklı, daha bir babaanne ayakkabısı <laughs> olmayan bir ürün aldım. Şöyle göstereyim. Şu ürünü aldım arkadaşlar. Böyle topuk boyu şu şekilde. Çok yüksek değil. Giyilebiliyor. Hani günlük yine yazın tak çık ayakkabısı olarak kullanabileceğiniz pantolonlar, kotlarla, eteklerle, elbiselerle, her şeyle çok rahat kombinleyebileceğimiz bir ayakkabı. Ben bunu rengini böyle ten rengi gibi seçtim.
Ee, kremden daha koyu. Ben ona ten rengi diyorum ama normal adını bilmiyorum bu rengin. Şöyle bir ayakkabı. Bu da seksen dokuz lira falandı. Bambi'de de bayağı indirim vardı. Rugan bunlar arkadaşlar. Onun için böyle pırıl pırıl parlıyor. Eğer ihtiyacınız varsa indirim var. Devam ediyor. Siz de alıp kullanabilirsiniz. Fiyatı çok uygun. Zaten bunlar bir yazlık falan yani. İkinci yaz giyemezsin. Ben Bambi'nin ayakkabılarını iki yaz giydim hiç hatırlamıyorum. Sonrasında şöyle Hotiç'ten aldığım Yaya by Hotiç'ten bir ayakkabı var. Bu da şöyle sevimli sevimli bir ciciş. Çok güzel. Evet, ürünüm şu arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Ay, ay. Tutamadım. Şu şekilde. Böyle e, tam sarı değil, tam böyle aa, ne derler, bakır değil, gümüş değil, ara bir renk. Çok hoşuma gitti. Ama genelde hani böyle biraz sarıya daha yakın bir renk. Şurada çok güzel parıltıları var. Çok hoşuma gitti benim. Bunu almış oldum. Gold olarak geçiyor. Şurada yazmışlar. Şuradan da kodunu modu vereyim. Belki beğenen arkadaş olur. Şöyle bakabilirsiniz. Bunlar da yüz küsür liradan indirime girmişti ama tam hatırlamıyorum kaç liraya aldığımı. Evet, sonrasında gelelim kızım için aldıklarıma. Onlar birincisi şöyle bir pantolon. Bu bir takım pantolon, şöyle uzun paçaları var. Rengi çok güzel, mint yeşili. Altı böyle. Üstü de şu şekilde bir salaş kazak. Bu small arkadaşlar. Hani valla ben giysem bana olacak. Yani ben small'a gireceğim yani, çok ilginç. Bayağı geniş kalıpları var. Şöyle göstereyim. Hani belki arzu edersiniz bakmak. Şöyle adı sanı burada yazıyor. Bu takımı ben doksan liraya falan aldım. Bunu dediğim gibi kızım istemişti. Sonrasında yine kızıma aldığım bir ürün. Onu da şöyle göstereyim. Bunu top diyorlar. Üst yani üstüne giyiyorlar. Şöyle yarasa kolu. Bizim zamanımızda da vardı böyle yarasa kollar. Yine yeni moda herhalde. Bu bir örme kazak arkadaşlar. Şöyle örme. Triko aslında. Evet. Adı sanı burada. Eğer arzu ederseniz siz de bakabilirsiniz. Bunu da elli liraya falan aldım diye hatırlıyorum. Sonrasında Böyle bir ürün almak zorunda kaldım ki ben bu bunun ne olduğunu ben çok emin değilim. Çünkü bunun yarısı yok. Kolları uzun ama altı yok. Yani bir garip top diyorlar buna, böyle şey yapıyorlarmış. Yüksek belli kazaklar, pantolonlarla giyiyorlarmış. Önde şöyle minik bir detayı var. Şöyle de şeyini göstereyim. Evet. Bunun da fiyatı kırk beş lira falandı sanıyorum. Evet arkadaşlar, aldığım bir ürün de şu. Bunu mutlaka alın. Eğer benim gibi kilo probleminiz varsa, eğer göbeğiniz yükse-, fazlaysa şöyle yüksek belli, çok yüksek bir beli var arkadaşlar. O kadar sağlam ki bu örmesi, kumaşı neyse adı. Çok çok sağlam. Vücudunuz çok iyi toparlıyor. Şöyle bakın, çekiyorum, çekiyorum. Çekilmiyor yani, zor top çekiyorum. Çok güzel bir tight. Bunun en büyük bedeni iki X large ve ben ya, e, bunu iki X large aldım. Ama muhtemelen bunu değiştireceğim. Çünkü X large'ını alacağım. E, muhtemelen ben X large'ın içerisine girerim. Bu bana büyük gelecek. Adı, şekli, şemali de şurada yazıyor. Hiç korkmadan, güvenerek alın arkadaşlar. Ben hani bunun bu fiyat uygun olduğu için bu çirkin bir şey gelecek diyeceğim ama çok çok güzel, sert. Gerçekten kullanışlı, yüksek bel bir tight bu. E, fiyatı kırk beş lira falandı. Öyle hatırlıyorum. Yani bu fiyata bu kadar güzel tight inanın bana pazarda bile bulamazsınız. E, bu kadar yoğun bir e, alışveriş, alışverişin içerisinde hangisi göz bebeğin dersen tabii ki bu kolajenlerin ve bu tight'ım. E, bir de Eva'nın maskelerini aldım ama onu açtım. Kullanıyorum. Onu göstermeye gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz zaten. Kullanıyorsunuz. Evet, benim sizlerle paylaşmak istediğim minicik alışverişim bu kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Lütfen aşağıya yorum yazmayı unutmayın. Kolajenlerle ilgili, sağlıkla ilgili, vitaminlerle ilgili bir takım bilgiler istiyorsanız yazın, ben size bunun videosunu çekeceğim. Tüp mide ameliyatı ile ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa, sleeve gastrektomi ameliyatı ile ilgili öncesi sonrası merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen onları da aşağıya yazın. Onlarla ilgili de bir video çekebilirim, detaylı bir bilgi. Çünkü yaşadım, başımdan geçti, biliyorum. Eğer böyle bir ameliyat olmayı düşünüyorsanız hiç çekinmeden yazın, paylaşırım, paylaşırız, bilgilerimi paylaşırım sizlerle. Evet, benim sizlerle konuşmak istediğim, aktarmak istediğim ürünlerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın bu pandemi döneminde. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.